Bora, kontürleri senden alacağım.
Bilmek istersen seni can içre ara canım. Bilmek istersen seni can içre ara canım. Geç canımdan dolanı sen seni, sen seni. Geç canımdan dolanı sen seni, sen seni.
Ben ondan 2 saat önce geldim. O bizden sonra geldiler. Tabii görev verildikten sonra geldiler. Dedim ki o
Bora, kontürlerimi alacağım senden Bora. Enver Yılmaz umarım sponsor olur.
Çok kıymetli katılımcılar, biraz sonra programımız başlayacaktır. Programımız TRT Avaz'dan ve TV52'den canlı yayınlanacaktır. Bu arada hemşerilerimize, akrabalarınıza haber verebilirsiniz. Bir ikinci duyurumuz, saha içerisinde bulunan görevli arkadaşlar.
Şeref tribününde ve protokol tribününün orada boş yerlere alalım. Mecburiyet haricindeki görevli arkadaşlarımız da lütfen tribüne, canlı yayın başlayacaktır. Katılımlarınızdan dolayı Ordu Büyükşehir Belediyesi adına hepinize hoş geldiniz der, saygılar sunarız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Enver Yılmaz da biraz sonra aramızda olacaklar. Katılımlarınızdan dolayı tekrar hepinize teşekkür ederken Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal belediyeciliğin en güzel örnekleri Ordu'da sergilenmektedir. Tekrar hepinize hoş geldiniz der. İyi yayınlar, iyi programlar diliyoruz.
Biraz sonra program başlayınca canlı yayına devam edeceğiz. Görüşmek üzere.